Abdullah bin Ömer bin Hattab'dan Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Miraç gecesi Allah azze ve celle bana şöyle vahyetti. Ey Muhammed! Onları görmek ister misin? İsterim ya Rabbim dedim. Şöyle buyurdu. Öyleyse biraz ilerle. Biraz ilerleyince Ali bin Ebu Talib'i gördüm. Sonra Hasan, Hüseyin, Ali bin Hüseyin, Muhammed bin Ali, Cafer bin Muhammed, Musa bin Cafer, Ali bin Musa, Muhammed bin Ali, Ali bin Muhammed, Hasan bin Ali ve Hücceti Kaim'i Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ı gördüm. Mehdi onların içinde parlayan yıldız gibiydi. Dedim ki ey Rabbim, kimdir bunlar? Şöyle buyurdu. Onlar imamlardır. Bu da Kaim, Mehdi'dir. Helalimi helal edecek, haramımı ise haram edecektir. Düşmanlarımdan da intikam alacaktır. Ey Muhammed, onu sev. Çünkü ben onu seviyorum. Onu seveni de seviyorum.